Merhaba, bugün kemiklerimizin derinliklerine gizlenen ve çoğu zaman iş işten geçene kadar farkına bile varmadığımız bir konuyu, osteoporozu masaya yatırıyoruz. Şöyle bir düşünün. Vücudumuzun taşıyıcı kolonu olan kemiklerimiz, biz hiçbir şey hissetmezken nasıl oluyor da zamanla daha zayıf, daha kırılgan bir hale gelebiliyor? Hadi bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Aslında cevap osteoporoz kelimesinin tam da kendi içinde saklı. Gözenekli kemik. Bakın, vücudumuzda sürekli bir döngü var. Kemik yapımı ve kemik yıkımı. Bu ikisi bir denge halinde çalışır. İşte osteoporoz bu dengenin bozulduğu an başlıyor. Yani kemik yıkımı yapımından daha hızlı olmaya başladığında kemiklerimiz içten içe boşalıyor, adeta bir sünger gibi gözenekli ve zayıf bir hale geliyor. İşte tam da bu yüzden osteoporoza sık sık sessiz hırsız deniyor. Çünkü o varlığını hiç belli etmeden yıllar boyunca kemiklerinizin gücünü sizden çalar. Bu ifade durumu çok net özetliyor aslında. Vücudunuzun iskelet sistemi yavaş yavaş zayıflarken siz hiçbir ağrı sızı hissetmeden günlük hayatınıza devam ediyorsunuz. Ta ki o beklenmedik ana kadar. Basit bir düşme, hatta bazen sert bir öksürükle gelen o ilk kırığa kadar. İşte o an hırsızın kendini ele verdiği andır. Peki bu sessiz hırsız en çok kime hedef alıyor? Yani kimler daha fazla risk altında? Gelin şimdi bu hırsızın potansiyel hedeflerine, yani risk faktörlerine bir bakalım. Risk faktörlerini anlamak için en kolay yol onları iki ana gruba ayırmak. Birincisi, elimizde olmayan, yani değiştiremeyeceğimiz faktörler. İkincisi ise tamamen yaşam tarzımızla ilgili olan, yani kontrol edebileceğimiz, değiştirebileceğimiz faktörler. Değiştiremeyeceğimiz faktörlerin başında tabii ki yaş geliyor. Genellikle 30'lu yaşlardan sonra kemik kaybı süreci doğal olarak hızlanıyor. Cinsiyet de burada çok önemli bir rol oynuyor. Özellikle menopoz sonrası dönemdeki kadınlar kemikleri koruyan östrojen hormonunun azalmasıyla birlikte çok daha yüksek risk altına giriyor. Ailede osteoporoz öyküsü olması ya da minyon ince bir vücut yapısına sahip olmak da yine bu gruptaki diğer faktörler. Şimdi gelelim iyi habere. Yani kontrol edebileceğimiz faktörlere. Yetersiz kalsiyum ve D vitamini alımı, hareketsiz bir yaşam sürmek, sigara ve alkol gibi alışkanlıklar, bunların hepsi kemiklerimizi doğrudan zayıflatıyor. Ama güzel yanı ne biliyor musunuz? Bunlar bizim riskimizi azaltmak için bizzat müdahale edebileceğimiz alanlar. Peki bu sessiz hırsız yıllar süren sessizliğin ardından kendini nasıl gösterir? Genellikle arkasında oldukça dramatik ve acı verici bir kartvizit bırakarak. İlk kırık. Bu, hastalığın ne kadar ilerlediğinin en çarpıcı kanıtı aslında. Düşünün, kemikleriniz o kadar hassaslaşmış ki artık sadece sert bir düşme değil, şiddetli bir öksürük, hatta basit bir hapşırık bile bir kemiğinizin kırılmasına neden olabiliyor. Bu, sessiz hırsızın içeride ne kadar büyük bir hasar bıraktığının acı bir işareti.
Bu kırıklarda en çok 3 bölgede karşımıza çıkıyor. Omurga, kalça ve el bileği. Özellikle kalça kırıkları çok ama çok ciddidir. Genellikle ameliyat gerektirir ve kişinin hayat kalitesini, bağımsızlığını ciddi şekilde etkiler. İyi de bu hırsızı bir kırığa yol açmadan, yani iş işten geçmeden önce yakalamanın bir yolu yok mu? Elbette var. İşte şimdi teşhis sürecine, yani hırsızı suçüstü yakalama yöntemlerine geçiyoruz. Teşhis konusunda elimizdeki en güçlü araç, altın standart olarak kabul edilen DEXA taramasıdır. Bu test, kemiklerinizin ne kadar yoğun, ne kadar sağlam olduğunu ölçer. Korkulacak bir şey değil, tamamen ağrısız, hızlı ve çok düşük dozda radyasyon içeren basit bir işlem. Bu taramanın sonucunda size bir T skoru verilir. Bu skor, sizin kemik yoğunluğunuzu sağlıklı genç bir yetişkinin kemik yoğunluğuyla karşılaştırır. Eğer skorunuz -1 ve üzerinde ise harika, her şey normal demek. Ama skor -1 ile -2,5 arasına düşerse bu bir sarı ışık. Buna osteopeni diyoruz. Yani kemikleriniz zayıflamaya başlamış ama henüz osteoporoz değilsiniz. Bu bir uyarı. Ve işte o kritik eşik, -2,5. Eğer T skorunuz -2,5 veya daha da düşükse bu artık kırmızı ışıktır. Bu rakam osteoporoz teşhisi anlamına geliyor ve kemiklerinizin kırık riskinin ciddi şekilde arttığını gösteriyor. Peki, diyelim ki teşhis kondu veya yüksek risk grubundasınız. Her şey bitti mi? Tabii ki hayır. Şimdi savunma hatlarımızı nasıl güçlendireceğimize ve bu hırsızla nasıl savaşacağımıza bakalım. İşte size hemen bugünden başlayabileceğiniz 4 adımlık bir eylem planı. Birincisi ve en temeli beslenme. Yeterli kalsiyum ve D vitamini almak şart. İkincisi hareket. Yürüyüş, hafif tempolu koşu gibi kemiklerinize yük bindiren egzersizler onları güçlendirir. Üçüncüsü, evdeki basit önlemlerle düşme riskini azaltmak. Ve son olarak sigara ve alkol gibi kemik düşmanı alışkanlıklara veda etmek. Bunlar sizin en büyük silahlarınız. Tabii yaşam tarzı değişiklikleri bazen yetmeyebilir. İşte o zaman modern tıp devreye giriyor. Tedavilerin amacı basit: kemik kaybını durdurmak, hatta mümkünse kemik yoğunluğunu artırıp kırık riskini azaltmak. Bunun için de iki temel strateji var. Bazı ilaçlar bir kalkan gibi mevcut kemiğin yıkımını yavaşlatıyor, diğerleri ise bir inşaat ekibi gibi çalışıp vücudu yeni ve güçlü kemik yapması için teşvik ediyor. Ama tüm bunların ötesinde belki de en önemli mesaj bu. En etkili savunma teşhis konduktan sonra değil, hayat boyu süren önlemlerle olur. Unutmayın, güçlü kemiklerin temeli çocuklukta ve gençlikte atılır. O birikim ileriki yaşların sigortasıdır. O halde bugünkü analizi bu soruyla bitirelim. Gelecekteki kendinizi korumak için, iskeletinizin sağlığı adına bugün hangi adımı atacaksınız? Cevap, bazen atacağınız o küçücük bir adımda gizli olabilir.